Hepinize merhabalar. Argüman Fabrikası ile tercih sohbetlerimizde bu videodaki konuğum Turgut Can Mutlu. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selam.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın? Sağlığın yerinde.
İyiyim ben de. Yerinde yani. Psikolojik olanı nasıl bilmiyorum ama <laughs> normal sağlığım yerinde.
Tabii tabii. Herkesin öyle ya.
Duruyorsun.
Yani
Yani.
mecburen.
Ya, düzeleceğiz bir şekilde bakalım.
Umarım.
Umarım en kısa vakitte olur bu. Turgut, senden kendinden bahsetmeni isteyebilir miyim? Nerede okuyorsun? Neler yapıyorsun? Kaçıncı sınıftasın?
Başlayayım o zaman. Ben Turgut. Ankara'da İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi Matematik bölümünde okuyorum. Üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Böyle.
Bölüm, evet bölüm yani kendimle alakalı bu, böyle başlayayım. Zaten bölümle alakalı ilerledikçe az çok şey olacak.
Evet, daha fazla konuşuruz. Şimdi sana soru soracağım. Matematik bölümü okuyorsun. Böyle matematik ya da böyle hesap gerektiren bölüm okuyanlara hep aynı tepkiyi veriyorum ama maşallah.
Hı.
<laughs> Hiç kafam basmayan şeyler olduğu için çok takdir ediyorum sizi. Matematik bölümü senin böyle işte çocukluğundan beri hayallerini süsleyen, her zaman onun için çalıştığın, onu hedeflediğin bir bölüm müydü?
Yok.
Yoksa işte tercih döneminde gelen sıralamayla mı şekillendi biraz?
Yani şöyle şekillendi açıkçası. Yani kesinlikle çocukluktan beridir hani şey yaptığım böyle deli divane olduğum bir şey değildi. Yani böyle insanlar da var tabii hani bölümde de olsun şeyde de olsun. Böyle şeyler değildi. Yani açıkçası benim tercih dönemindeki şeyim şu şekilde oldu. Yani öncelikle bana yol gösteren bir abim var. Kendisi de akademik anlamda çok başarılıydı. Yani tercih döneminde onunla beraber bir yardımlaşma üstüne kurulu şey yaptık. Kendisi elektrik elektronik öğrencisiydi. Mezun oldu, ODTÜ'de okuyordu.
Hı hı.
Sonra doktoraya falan gitti. Yani öncelikle bu dönemde yapılması gereken şeyden biri hani böyle ben neyi istiyorumdan ziyade neyi istemiyorum şey gibi kriterleri düşünerek onları elemekten geçiyor. Yani benim önceki kriterlerim şuydu. Ben yani ilk başta dedim hesap ile alakalı bölümler dedin ama açıkçası şöyle diyeyim, matematik bölümünde gerçekten çok az hesap var. Hani hesaplamaya dair işleri daha çok ekonomi, istatistik, mühendislik gibi okuyan bölümler yapıyor. Matematik bölümü daha çok işin soyut yani o sistemlerin kurulmasıyla alakalı teorik tabanlarıyla uğraşan bir bölüm. Yani benim önceliğim o yüzden şöyle oldu. Hani hesap, kitap, yani hesap makinem bile yok benim öyle diyeyim. Hani normalde mühendislerin böyle yani şey scientific calculator dediğimiz şeyleri var.
Evet.
Hani onlardan bile yok bende. Yani bölümdeki arkadaşlarımda da yok. Benim kriterlerim şu şekilde oldu. Öncelikle yani hesap, kitap bu tarz Yani daha çok hamallık diyeceğimiz hani büyük sayılarla onların çarpmadır, böyle ince hesaplarla uğraşmak istemiyordum. Ayrıca laboratuvar ortamıyla çalışmayı çok istemiyordum açıkçası. Çünkü hani laboratuvar ortamı, ben kendi açıma konuşayım. Beni biraz bir tık geren ve hani çok fayda göremediğim bu ortamlar. Yani bunu nasıl fark ettim diyeceksiniz. Bunu abimle fark ettim. Hani onunla oturup konuştuk. Biraz böyle soru cevap şeklinde. Hani şunu yapar mısın, şunu eder misin? Bunları zaten yaptıktan sonra hani bölümler çok çabuk eleniyor. Hani ben birçok mühendisi zaten kafamda elemiştim. Hani makine mühendisi olsun, elektronik mühendisi olsun bu tarz şeyleri elemiştim. İşte en son raddede elimde matematikle bilgisayar mühendisliği kalmıştı. Ya tabii daha önce hani lisede ilgim olan şeylerdi bunlar. Hani böyle sıfırdan böyle eleme yöntemiyle bulduğum şeyler değildi. En son elimde hem hoşuma gidebilecek hem de isteklerime yönelik bu iki bölüm kalmıştı. Ben de hani kendime sadece mühendislik adı altında daraltmayı istemediğim için daha genel ve temeller üzerine çalışıp sonradan kendi yolumu çizebilmek adına matematik bölümünü seçtim. Çok da memnunum açıkçası.
Açıkçası böyle hesap falan yok deyince birazcık şaşırdım ben. Peki ne var o zaman bu bölümde? Yani derslerde ne görüyorsunuz? Hangi dersleriniz var?
Yani mesela şöyle söyleyeyim. İlk başta birinci sınıfta mühendislerle, genetikçilerle ve benzeri aldığımız ortak dersler var. Yani bu zaten bütün teknik bölümlerde, yani MF ile alan bölümlerin hepsinde olan şeyler. Kalkülüs, fizik 1, yazılıma giriş, bu tarz şeyleri zaten alıyoruz. Bunun yanında birinci sınıfta soyut matematik 1 diye bir dersimiz var. O hani matematikçileri diğer bölümlerden ayıran bir ders olarak geçiyor. Bu derste de şöyle diyeyim, kanıt yapma yani ilk başta hani matematiksel şey bu antik Yunan döneminden itibaren hani mantıkla başlayan şeyler olduğu gibi biz de bu derste mantık öğrenerek başlıyoruz. Yani mantıksal logical statement dediğimiz sistemleri kurmayı ve bunlarla nasıl kanıtlar yapılabileceğini öğreniyoruz. Bundan sonra da başladığımız şey bu normal hayatta kullandığımız doğal sayılar, tam sayılar, reel sayılar, rasyonel sayılar, bunlar aslında çok yani derin şeyler. Zaten matematiğin de güzel yanı burada yatıyor açıkçası. Çok basit şeylerin içerisinde çok derin temeller yatıyor. Bu derste doğal sayılar nasıl oluşuyor? Doğal sayılardan tam sayılar bir sayı sistemini inşa etmeyi, tam sayılar sisteminden de rasyonel sayıları, buradan da reel sayılar sistemini inşa etmeyi. Yani bu arada bu geçişler nasıl oluyor? Bunların soyut temellerini görüyoruz açıkçası. Yani ders çoğunlukla, yani hatta tamamen soyut ağırlıklı bir ders. O bakımdan çok güzel bir giriş dersi.
Ve ondan sonra da özellikle üçüncü sınıftan itibaren seçmeli ders sayısının fazlalığından dolayı yani ya soyut matematiğe ya da uygulamalı matematiğe eğilebiliyorsunuz. Bundan da bahsedeyim. Seçmemi, bunu söylemeyi unuttum. Seçmemi sağlayan şeylerden biri. Bilkent Matematiğin ders programını açıp incelerseniz yani çok çok fazla seçmeli ders seçeneği var ve bu seçmeli dersler gerçekten hepsi neredeyse serbest seçmeli. Yani şöyle diyeyim, hani matematik okuyorsunuz, hani isterseniz gidip grafik tasarım bölümünden de ders alabiliyorsunuz. İsterseniz ne bileyim mimarlıktan, hani hukuktan bile ders alınabiliyor yani. Hani tamamen öğrencinin neye ilgili, alakadar olmasıyla alakalı bir olay. O bakımdan çok rahat bir ders programı sunuyor. Temellerini veriyor ilk 2 sene. Ondan sonra ne yapmak istiyorsan ona doğru yöneliyorsun.
Peki bu ders programı dışında matematik bölümü özellikle neden Bilkent'te okunmalı sence?
Öncelikle şöyle, açıkçası hani dışında diyoruz ama hani gerçekten o ders programı çok önemli bir şey. Ve şundan bahsedeyim. Bizim bölümümüz ben girdiğim sene yaklaşık 27 kişi alıyordu kontenjan olarak. Ve yaklaşık 30 tane hoca var. Yani bu çok iyi bir oran açıkçası. Yani böldüğümüz zaman bir öğrenciye yani birden fazla hoca düşüyormuş gibi bir şey oluyor. Onun haricinde dediğim gibi az sayıda olduğu için hocalarla birebir o interaction'lar çok açıkçası kolay oluyor. Yani ben hiçbir zaman bir hocanın odasından çevrildiğimi hatırlamıyorum hiçbir zaman. Hocalar çok yardımcı bu konularda. Hani gerçekten mesela benim advisor'ım akademik anlamda hani geçmişi hani MIT geçmişli bir hoca. Hani böyle bir insanın hani dersiniz ki kafasını kitaptan kaldırmaz, şey yapmaz. Odasına girdiğim anda her şeyini bırakır, benim derdimle ilgilenir. Ve birçok birçok hoca da bunu yapıyor açıkçası. Çünkü yani öğrenci sayısı kadar hoca var neredeyse. Bu yüzden öğrencilerle birebir ilgilenmeleri çok olanak sağlıyor bu. Ayrıca hocaların gerçekten çoğunun akademik geçmişi çok çok sağlam. Bu bakımdan kesinlikle tercih edilmesi gerekiyor yani.
Peki sana şey sormak istiyorum. Yani matematik bölümünden mezun olduktan sonra işte ne gibi yerlerde çalışabilirsin? Hangi unvanlara sahip olabilirsin?
Şöyle, şimdi matematik akademik anlamda kendi içinde ikiye ayrılıyor. Şöyle diyeyim, pure matematik ve applied matematik, yani uygulamalı matematik dediğimiz alan.
Hı hı.
Pure matematik seçen insanlar genelde akademik yaşantıya devam ediyor. Yani daha çok teorik alanlarda, araştırma enstitülerinde, fizikçilerle beraber birçok teorik şeylerin üzerine yönelip akademik şekilde önce doktora yapıyorlar. Ondan sonra profesörlüğe kadar bir yolları var. Uygulamalı matematikte de açıkçası aynı şekilde devam edenler var. Yani uygulamalı kısmın teorik background ile ilgilenip akademik yaşantıya da devam edebilirsiniz. Bundan ayrı olarak bilgisayar, bilişim, yani sektörel açıdan konuşacak olursak bilişim sektörü, finans sektörü, bu tarz alanlara çok rahat yönelebiliyorsunuz.
Yani gerçekten hani ucu bucağı yok diyebilirim. Yani biyoinformatik alanında çok fazla çalışmalar var. Yani bizim okulda mesela bilgisayar mühendisiyle olsun, şeylerle olsun birçok laboratuvar var ve bunlar bünyesinde çok fazla undergraduate yani lisans seviyesinde öğrenci çok fazla barındırıyor. Onlarla çalışmalar yaparak bu şeyleri de görebilirsiniz. Onun haricinde dediğim gibi bilişim sektörü, siber güvenlik, banka, finans, ekonomi bu tarz yani hani kendinizi dediğim gibi 3. ve 4. sınıftaki o seçmeli derslere göre nasıl yönlendirirseniz ona göre bir gelecek bekliyor sizi. Ama tabii ki de hani bu her yerde geçerli. Hani okuldan ziyade insanın kendine neler kattığı önemli. Yani bu bakımdan Bilkent'in çok faydası oluyor.
Evet.
O seçmeli ders sayısının fazlalığı gerçekten çok büyük bir nimet açıkçası.
Gerçekten de bayağı böyle ucu bucağı yok gibi çalışabileceğin alanların.
Evet, evet.
Hani dedin ya okuldan çok kendine ne kattığın önemli aslında mezun olduktan sonra diye işte. Bilkent Üniversitesi bu senin kendine kattıkların noktasında sana ne gibi artılar katıyor?
Şimdi öncelikle şöyle, hocalarla birebir interaksiyonum çok fazla olduğu için kafamdaki her şeyi onlara sorabiliyorum. Yani nasıl bir yol izlemeliyim, bu ya da bu yoldan gidersem sonuçları ne getirir? Ya da hocam sizin bana tavsiye ettiğiniz bir yol var mı şeklinde. Hani bu sorulara çok rahat cevap veriyorlar. Aynı zamanda dediğim gibi seçmeli ders sayısının fazla olması hani ilgi alanları bu hani ufku genişletme bakımından çok gerçekten çok güzel şeyler katıyor. Mesela bir örnek vereyim. Ben ses tasarımı konusunda da ilgileniyorum. Bu sound engineering dediğimiz bir alan. Bu hani aslında bu DJ'lik ve benzeri olaylardan çok hani arkasında ağır mühendislik ve matematik yazılım gerektiren bir alan. Yani bu alan gerçekten dünyada da gelişmekte olan bir alan. Bununla alakalı yani ilgilenmek istiyordum açıkçası ve bu dersi, sound design dersini okulda açan bir hocamız var. İletişim Fakültesinde açıyor kendisi. Ve kendisi Türkiye'de bu konu hakkında Türkçe kaynağı yazan tek kişi. Aynı zamanda Dünya Ses Mühendisleri Derneği'nin Avrupa kolunun geç başkanlığını yaptı. Hani böyle bir okulda hani hem böyle bir bölüm okurken böyle bir ilgi alanıyla böyle bir ustayla çalışabilmek benim adıma çok güzel oldu mesela. Hani bu hani o ufku görebilmiş oldum. Hani hocayla da hala iletişim devam ediyor yani sürekli mailleşiyoruz, şey yapıyoruz. Mesela bu örnekti yani bu bakımdan çok fayda sağladı bana açıkçası.
Sana bir de şeyi sormak istiyorum. Herkese sorduğum klasik sorulardan biri.
Hı
Turgut'un Bilkent Üniversitesi'nde bir günü nasıl geçiyor? Yani mesela okulun nerede, nasıl gidiyorsun, okulunda nerelerde yemek yiyebiliyorsun, işte bunların fiyat skalası nasıl, ders çalışmak için kütüphanen sence yeterli mi ya da farklı nerelerde çalışabiliyorsun?
hı.
Böyle bir gün anlat bize.
Şöyle işte dediğim gibi genelde zaten derslerim yani matematikçilerin sevdiği şey güne erken başlamak. Yani bu bütün hocalar bakımından yani Hocalarımız var. Sabah 6'da kalkıyor adam, bisikletiyle geliyor fakülteye falan. Hani tabii dersi de erken saate koyuyor. Genelde o yüzden derslerim sabah 8 civarında başlıyor haftanın 3-4 günü.
Hı hı.
İşte ben ilk 2 sene yurtlarda kaldım. Yurtlarda pek rahat edemedim açıkçası.
Yurtlar demişken bunlar okulun yurdu mu?
Okulun yurdu, evet.
Hı, tamam. Yani kampüs içerisinde bu yurtlar.
Yani yurt, evet, kampüs içerisinde. Yani şöyle iki kampüs var okulda. Bir doğu kampüs hazırlık bölümünün olduğu. İlk sene orada kaldım. Orada açıkçası hiç rahat edemedim. Yani çok böyle hani liseden yeni çıkmış öğrenciler vardı. Hani o kafadan tam kurtulamamışlardı. O yüzden bir tık rahatsız oldum açıkçası.
Hı
Ondan sonraki sene merkez kampüse geçtim. Merkez kampüs yurtlarına. Orası da iyiydi ama yine de hani bir üniversite öğrencisine sağlanan özgürlüğü sağladığını düşünmediğim için ikinci seneden sonra eve çıktım. Bilkent semtinde 3 kişilik bir eve çıktım.
hı.
Sabahları zaten okulun Nizamiye kapısına yürüme mesafesindeydim.
Hı
Oradan yürüyüp oradan otostop çekiyorum ve alıyorlar da yani. Her sabah otostop kullanıyorum. O konuda hani böyle Bilkent öğrencisi zengindir, hani böyle gösteriş sever, şey yapmaz gibi düşünmesinler kesinlikle. Ben gerçekten hani otostop çok kullandığım bir şey okulda. Hani ulaşımımı o şekilde sağlıyorum. Hani dersler dediğim gibi öğleden öncem genellikle hep dolu oluyor. Yemeğimi yemekhanede yiyorum. Açıkçası yemekhane özel okullara göre fiyat bakımından, yani fiyat performans çok yüksek. Hani mesela bir Sabancı'ya bakacak olursak bir öğrenci doyurabilecek bir yemek 20-25 bandında diyebiliyorum. Ama yani bizim okulda yemekhanede fix menü dediğimiz hani yemek belli. Ondan gidip alacaksın. Fix menü dediğimiz 5.75'ti galiba en son. Bir de seçmeli menü var. Her şeyden 2-3 çeşit oluyor. Ondan kendiniz seçiyorsunuz. O da iki katı kadar. Yani iki tane fix menü basıyorsunuz. Hani fiyat performans bakımından gerçekten birçok özel okula göre çok daha ucuz ve kaliteli. O yüzden birçok öğrenci yemekhaneyi tercih ediyor. Onun dışında okulun içerisinde yemek yiyebileceğiniz birkaç tane güzel kafeterya var. Onların fiyatları bir tık daha fazla. Ama genelde yemekhane öğrenciler tarafından çok sık tercih edilen bir seçenek. Onun haricinde okulun nizamiyesinin önünde hemen bir AVM var. Orada da çok güzel yemek yerleri var. Ama onlar da dediğim gibi biraz tuzlu yani.
hı.
Yani birçok seçenek bulunuyor o bakımdan. Onun haricinde yani okul süreci bittikten sonra genellikle eve ya da o okulun önünde AVM dediğimiz oradaki kafeteryalara gidiyorum. Çünkü şundan da bahsetmeyi düşünüyordum zaten. Yani ODTÜ Boğaziçi gibi bir kampüs yaşantısı yok. Yani hani öğrenciler ne bileyim ODTÜ'de hani devrim stadyum var. Gece sabaha kadar orada takılırlar, şey yaparlar gibi bir anlayış yok. 5.30'dan sonra kampüs gerçekten boşalıyor. Ve hani gece 11-12 gibi gerçekten hayalet kent gibi bir kampüse sahibiz. Yani o bakımdan kampüs yaşantısı bekleyen bir öğrencinin beklentisini karşılamaz yani bir ODTÜ Boğaziçi kadar.
Dediğim gibi hani kampüs yaşantısı o bakımdan hani daha bir böyle hani insanlar daha bireysel. Öyle diyebilirim yani kesinlikle.
Sen hazırlık kampüsünde olduğunu da söylemiştin. Yani hazırlık okudun bir sene Bilkent Üniversitesi'nde.
Hazırlık bir dönem okudum ben.
Ha, bir dönem okudun.
Evet, bir dönem.
Irregular başladın mı okula peki?
Evet, irregular
Ha, tamam, o zaman onu da ayrıca bir konuşalım. Önce hazırlığı konuşalım istersen. Bilkent Üniversitesi'nde hazırlık okulu nasıl yani? Sistem nasıl işliyor?
ben. Şöyle 5 farklı seviye var. Beginner'dan başlayıp pre-faculty denilen en üst seviyeye gelene kadar. Bu ODTÜ Boğaziçi'ndeki gibi şey değil yani. Sene sonunda herkes bir sınava geliyor. Herkes hani belli bir puanı geçmesi gerekiyor gibi bir sistem yok. Hazırlığı atlamak isteyen öğrenciler, yani herhangi dışarıdan bir sınav olmadan hazırlığı atlamak isteyen öğrenciler bu pre-faculty seviyesine gelecek ve o zaman okulun kendi sınavına girip o şekilde bölüme başlayacak. Ya da dışarıdan TOEFL, IELTS gibi sınavlarla bunu gerçekleştirecek.
Hı hı. Yani şey peki irregular öğrenci olmak, yani ben bunun bir açıklamasını yapayım. Hazırlığı işte üst seviyelerden başladıktan sonra bu işte seviye belirleme sınavında bitiriyorsunuz hazırlığı, bir dönemde okumuş oluyorsunuz.
Hı. Evet.
Sonra genelde size bir tercih hakkı sunuyor okul. Diyor ki istersen dondur, yanlışım varsa düzelt, istersen de şey yap diyor, yani başla diyor. Bu başlama konusu her size direkt başlatıyorlar mı?
Bizde dondur demiyor. Yani bizde dondur demiyor. Yani direkt direkt başlatıyorlar yani. Hani donduran da var ama hani genelde direkt başlatıyorlar.
Wow, süper. Bize diyorlar, ben <laughs> ondan direkt böyle şey yaptım kendi tecrübelerime dayanarak. Mesela çünkü bildiğim kadarıyla bazı bölümlerde işte bölümün birinci dersini almadan ikincisini alamayacağın için falan başlatmıyorlar, çok sıkıntı olacağı için.
Aha.
Hukukta falan böyle olduğunu biliyorum en azından. Peki böyle başlıyor olmak sana bir zorluk, bir külfiyet şey yaptı mı, getirdi mi?
Yani açıkçası bir zorluk yani getirmedi. Sadece hani Doğu kampüste kalıyordum. Derslerin hepsi merkez kampüsteydi.
Hı.
Sabah git gel biraz sıkıntı oluyordu. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı olmadı. Çünkü zaten ilk sene alınan dersler genelde havuz dersler oluyor.
Evet.
Hatta yani bir ders haricinde hepsi havuz derslerde. Havuz derslerde hani birinci ve ikinci seviyeleri her dönem açılan dersler. O bakımdan ders programında gerileme yaratmadı bana.
Gayet mantıklı, güzel olmuş o zaman başlıyor olmak. Hem zaman da kaybetmemiş olmuş.
Evet, zaman kaybetmedim.
<clears throat>
Yani ya da şey hani uzatmak isteyen olursa hani 5 seneye tamamlama imkanı veriyor.
Ha, o da çok güzelmiş. Yani akıllarında bulundursunlar, böyle bir süreçten geçerlerse.
Hani irregular başlamaktan o yüzden kesinlikle memnunum ben. Hiçbir pişmanlığım yok.
Hmm. Benim biraz vardı, o yüzden <laughs> böyle yaram <laughs> ayrıca sormuş oldum sana da.
Anladım. Anladım.
Böyle İngilizce falan filan demişken okulun yurt dışı olanaklarından bahsetmeden olmaz. Bilkent Üniversitesi sana yurt dışı ayağında neler sunuyor?
Şöyle öncelikle Erasmus bakımından zaten hani ilgilenen arkadaşlar da açıp görebilirler. Yani yüzlerce okul var. Bunu Yurt dışında Erasmus kabul eden. Bir de bunun haricinde çok fazla exchange seçeneği var. Yani daha çok Asya ülkelerine, Tayvan, Tayland, Japonya, Kore gibi ülkelere çok fazla da öğrenci gidiyor. Yani benim birçok elektronikten arkadaşım gitti geldi. Bu tarz imkanlar sunuyor. Ama yani Bilkent hani yüksek klasmanda öğrencilerin yer aldığı bir okul olduğu için rekabet de çok fazla. Hani o bakımdan hani hem iyi yurt dışında iyi bir yere yerleşip hem de burs alıp o kadar öğrencinin arasından sıyrılmak bir tık zor oluyor.
Doğru, haklısın bu konuda da. Turgut, bir de böyle yavaş yavaş sona gelirken senden objektif bir şekilde okulun ve bölümün bu kadar artılarından bahsetmişken biraz da seni yeterince tatmin etmeyen, keşke işte burası şöyle olmasaydı dediğin, hem bölümün için olabilir hem okulun için olabilir.
Hı hı.
Bu düşüncelerini rica edeceğim senden.
Yani öncelikle bu çok kesinlikle konuşulması gereken bir konu. Yani öncelikle şöyle söyleyeyim. Bölüm gerçekten yani Türkiye'de okunabilecek en zor okul ve en zor bölümlerden biri. Yani şu özellikle temel bilimlerin okul hani temel bilimlere olan rağbetin yükselmesindeki sebep bu Twitter'da, Instagram'da gördüğümüz yurt dışında çalışan Türk akademisyenler sayesinde oldu büyük ayağı. Bu yaptıkları çok güzel bir şey kesinlikle ama yani öğrencilerin yeterince bilinçlenmeden fizik, kimya, matematik, biyoloji gibi bölümler seçmesini ben kesinlikle desteklemiyorum. Hani kendilerine buna uygun hazır olduklarını hissediyorlarsa eğer bu bölüme geçsinler. Hani öncelikle matematik adına konuşursak gerçekten çok zor. Hani belki hani günler, haftalar boyunca kapanarak, hani dışarıyla iletişiminizi keserek hani sadece bir teorem üzerinde kanıtlamasıyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Hani aynı şekilde sınavları da çok zor. Yani okuması gerçekten çok zor bir bölüm. Onun haricinde açıkçası okulda yani böyle nasıl desem mesela hani benim 3 senedir final haftam yılbaşına geliyor. Yani artık bunun kasıtlı olduğunu düşünmek durumundayız yani. Hani final haftasını sürekli yılbaşına koyuyorlar. Hani gerçekten hani o bakımdan şey hani eğitimin aksamaması adına öğrenciyi biraz darboğaz edebiliyorlar. O bakımdan açıkçası çok zor. Yani mesela bu pandemi süreci başladıktan sonra da Türkiye'deki okullar arasında sürece en hızlı adapte olan okul Bilkent'ti açıkçası. Hani biz eve geldik bir hafta sonra hani sadece arada bir hafta kaybımız oldu bizim. Hani bir hafta ders yapamadık. Ondan sonra direkt bu Zoom şeyleri falan filan her şey belirlendi. Hemen direkt başladık yani. Hani bu bakımdan sistemin işleyişi güzel ama açıkçası hani derslerin online oluşu mesela hocaları öğrencilere tatil yapıyor şeklinde görmelerine itti biraz. Yani bu biz hani eve tatile gelmedik sonuçta. Hani hem hani evde duruyoruz hem de psikolojik bir savaş bir yandan. Yani hastalığı var, sağlığı var. Hani okulda yapacaklarından daha fazla zorladılar mesela. Hani zaten evdesiniz, işiniz gücünüz yok, oturun çalışın şeklinde bir tutumla gerçekten çok fazla ödeve, projeye, belli şeylere boğdular.
Yani bu bakımdan gerçekten zor bir okul. Hani o yüzden tercih etmeyi düşünen olursa hani birebir iletişime geçerse de yardımcı olmayı çok isterim.
Hı hı.
Yani gerçekten her bölümü adına çok zor bir okul.
Evet, gerçekten yani söylediğin gibi tercih etmeyi düşünenler bunları da göz önünde bulundursunlar yazmadan önce.
Evet.
Hem okulunu hem bölümünü.
Evet, kesinlikle.
Peki senden Turgut son olarak şeyi isteyeceğim. Yani bu tercih döneminde yaşadığın süreçten çıkardığın tecrübelerden böyle bir derleme yapmanı ve şu an işte bizim birkaç sene önce yürüdüğümüz yollardan <laughs> yürüyen üniversite adaylarına verebileceğin tavsiyeler. Neler, ne söylemek istersin onlara?
Ya, öncelikle hani bunu benim söylemem ne kadar doğru olur ya da ne kadar etkili olur onu bilemem. Yani ailelerinin etkilerinden sıyrılmaları çok önemli. Hani şunu yap, bunu yap, hani dış baskıdan kurtulup sadece statü adına bir bölümü yazmaları gerçekten kesinlikle uzak durmaları gereken bir şey. Özellikle bizim bölümümüz için diyeyim. Yani gerçekten hani bunu hani sonuçlarını bile bile girmeden yapılabilecek bir bölüm değil. Bu her bölüm adına da böyle. Yani tıp, hukuk, hani bu tarz şeylerde kesinlikle sevilmeden yapılabilecek şeyler değil. O bakımdan hani dış baskıdan olabildiğince çok fazla sıyrılmalarını tavsiye ediyorum. Yani tıp, hukuk bu tarz alanlardan. Yani bu süreç kendi içlerine dönmeleri gereken en önemli süreç. Yani ben neyi seviyorum sorusuna cevap vermek kolay. Ama ben gerçekten neyden uzaklaşmalıyım ki mutlu bir hayat geçireyim? Bu soruya cevap vermeleri çok önemli. Ve bunu hani adım adım önündeki bütün seçenekleri uygulamalarını tavsiye ederim. Ve ayrıca kesinlikle imkanları varsa kampüs gezmelerini tavsiye ederim. Çünkü hani kampüs görmek çok güzel bir deneyim. Oradaki hocalarla konuşabiliyorlarsa ki bizim bölüm, hani bizim okulumuzda ben de tercih döneminde gidip gezmiştim. Hani bölüm başkanıyla gidip konuşmuştuk yani çok rahat bir şeydi. Hani mümkün mertebe kampüs gezmelerini tavsiye ediyorum. Hani kampüsü görüp tanımak. Çünkü yani yıllar boyunca orada hani eğitim göreceksiniz. O bakımdan kampüs görmek çok önemli bir şey. Ama dediğim gibi yapmaları gereken şey kendi içlerine dönmeleri ve hani dış yani tavsiyelere kulak kapamasınlar kesinlikle ama dış baskılardan kurtulmalarını çok önemli buluyorum.
Bu aydınlatıcı sözlerin için sana çok teşekkür ederim. Bence çok keyifli ve gerçekten yol gösterici bir sohbet oldu.
Evet. Evet. Evet.
Sana hem davetimizi kırmayıp kabul ettiğin için bu kadar kısa zamanda Argüman Fabrikası adına hem de bütün izleyen, dinleyen herkes adına da çok teşekkür ederim.
Ben de yardımcı olabildiysem çok ne mutlu yani.
Evet, aynı zamanda zaten Turgut da az önce söyledi, yani onunla da iletişime geçebileceğinizi. Bizim aracılığımızla izledikten sonra ona da yazabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz ya da direkt her konuda yardımcı olacağını düşünüyorum ben de.
Evet. Yani, evet. Yani her evet yani bölümle, okulla alakalı her konuda yardımcı olmayı isterim yani.
Hı hı. O yüzden yani bu zamanlar gerçekten çok önemli ve çok değerli. Gerçekten karar verme açısından.
Evet.
O yüzden çekinmeyin kimseye yazmakta, kimseyle iletişime geçmekte.
Kesinlikle, kesinlikle evet.
Çok önemli bunlar gerçekten Turgut'un da söylediği gibi.
Bence de bence.
Kendine iyi bak diyorum Turgut o zaman. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.